Evet, cümleten selamünaleyküm. Herkese iyi günler. Mobile Legends'ta tabii ki de yenilikler biter mi? Bitmez. Yine bir akşam, yine saat 1.30, yine spordan geldik, yine işten geldik. Biraz yorgunluk ama hobimizi sevdiğimiz için yenilikleri anlatmaya tabii ki de devam. Mobile Legends'ta bu sefer yeniliklerine Metro Zero ile ilgili bazı detaylar geldi. Bildiğiniz gibi zaten etkinlik 8 Ağustos'ta bizlerle olacak. Bir de yeni ADC'miz var. Hero 130 bildiğiniz gibi Obsidia karakteri. Yeni bir tane kostüm detayı eklendi. Ona bakacağız. Gayet güzel bir kostüm bu arada. Güzel bir renklendirme yapmışlar. Muhtemelen yeni ADC'de geldiğinde metanın içinden geçecektir. Hadi gelin ilk olarak şu Metro Zero etkinliğine bir bakalım. Tabii ki de geçmeden önce dostum artık klasiktir. Lütfen aşağıdan abone olmayı, like atmayı, bir de video hype'lamayı unutma. Desteklerin cidden önemli. Sen yoksan bir kişi eksiz. Hadi o zaman videoya geçelim. Etkinlikle ilgili ilk detaydan bahsedecek olursak Premium Part 1 ve Premium Part 2 haricinde ekstra olarak bir yükleme hediyesi verileceği etkinin. Peki yüklemeler karşılığında ne hediyeler alacağız? Maalesef onlar belli değil. Kaç tane bilet veya ekstra olarak emoji, hareket neler olduğu tahminen önümüzdeki günlerde çıkacaktır. Onlar çıktıkça yine size detayları aktarmaya devam edeceğim. İlk detayımız bu şekildeydi. Premium Part 1 ve Premium Part 2 haricinde ekstra olarak bir yükleme görevi geleceği. Gelelim etkinlikle ilgili ikinci detaya, Premium Part'lar ne zaman gelecek? Premium Part 1 8. ayın 15 ile 8. ayın 19 arasında bizimle olacak. Premium Part 2 8. ayın 22'si ve 8. ayın 26'sı aralarında bizlerle olacak. Bu Premium Part 1 ve Premium Part 2'de kaç tane bilet alacağız? Onlara da az sonra bakacağız. Bu arada 15 Ağustos'ta giriş yapıp ekstra olarak takip edersem bir günlük de olsa bu etkinliğin üste ışınlanma efektini alabiliyormuşsun. Haberin olsun. Metro Zero etkinliğiyle ilgili diğer bir detayımız ise sıfır hattı çekiliş etkinliği premium tedarik takip hediyesi. Ön kayıt yaptır ve ücretsiz harika ödüller kazan diye bir açıklaması var. Muhtemelen ön kayıt yaptırdığımızda tek alacağımız şey üste ışınlanma efekti olmayacak gibi. Bakalım etkinlik detayları geldikçe sizlerle paylaşmaya yine devam edeceğim. Şimdi gelelim bizi en çok ilgilendiren tarafa, premium tedarikler. En ucuza ne kadar alırız bir tane Metro Zero kostümünü ve bununla beraber Premium Part 1'de kaç tane bilet gelecek, Premium Part 2'de kaç tane bilet gelecek. Zaten premium tedariklerin geliş tarihlerinden bahsettim. Birazcık video geçtiysen geriye alıp oraya bakabilirsin. Premium Part 1 ve Premium Part 2'de klasik 250 elmas harcama ve 250 elmas yükleme görevleri var. Premium Part 1'de 29 tane bilet, Premium Part 2'de de 29 tane bilet veriyor. Toplamda 58 tane sadece premium tedariklerden alıyoruz. Yükleme görevleri var. Yükleme görevlerinin şu anda detayları maalesef bulunmamakta. Bununla beraber bence, ama sadece bence kendi fikrim, Ekstra olarak bilet alabileceğimiz bedavadan etkinlik gelecektir diye düşünüyorum. Zaten klasik biliyorsunuz en ucuza nasıl alınır tarafı. Genelde Premium Part 1'i çekeceğiz. Premium Part 2'yi çekeceğiz. Buralardan aşağı yukarı 60 tane bilet vereceği için muhtemelen 750 parça civarında bir birikimimiz olacak. Çekiliş ödülleri tarafından 100 tane de ekstra alacağımız için 850 olacak. Harcamalarla beraber 950 bin tarafına doğru gidecektir. Ve bununla beraber birazcık günlük çekiliş yaptığımızda muhtemelen 1200 parçaya ulaşacağız. Maliyetimiz de 250 elmas Premium Part 1, 250 elmas Premium Part 2. Bununla beraber günlük çevirmelerimize de 500 elmas harcasak maksimum aşağı yukarı bir tane Metro Zero kostümünün maliyeti 1K olacaktır. Bunu tabii ki de çok daha aşağıda çekebilirsiniz. Nasıl mı? Haftalık elmas geçişleri alırsınız ve maliyetiniz aşağı doğru düşecektir. Bu arada biletlerimizin adı Ruh Çanı olarak geçiyor. Şöyle bir görevlere bakalım. Ne varmış görevlerde? Oyuna giriş yap var. Tek seferde bir miktar elmas yükleme var. 50 elmas yükleme var. 100 elmas yükleme var. 250 elmas yükleme var. 100 elmas harca var. 250 elmas harca var. Yani klasik, normal, düz kostüm etkinliği. Şu anda arayüzle ilgili tam düzenlenmiş bir şey yok. Nedir onun adı? Bir detay bulunmamakta. Ya bildiğiniz gibi zaten kostüm etkinliklerinde onluyu çevirmek için 500 elmas istiyor. Bununla beraber tekliği çevirmek için 50 elmas istiyor. Zaten 50 elmas yerine günlük çevirmelerimiz 25 elmas oluyor. Tahminen soru işareti kısmında da yine aynı şey olacaktır. Bu detaylar onlar yazacaktır. Ve bununla beraber market kısmında da bu karakterlerin tanesi 1200 aşağı yukarı parçaya satılacaktır. Dediğim gibi tahminen bir tane Metro Zero kostümü 1K elmasa geliyor. Tabii ki de maliyetini sizler daha da aşağı doğru çekebilirsiniz. Haftalık elmas geçişiyle gibi gibi birazcık da şansla beraber çok rahat bir tane Metro Zero kostümü alabileceğiz gibi gözüküyor. Bununla beraber çekiliş ödülleri kısmında 3 tane kostüm, yan taraflarında emojileri, üst ışınlanma efektleri gibi gibi şeyler olacaktır. Muhtemelen önümüzdeki zamanlarda bu üst ışınlanma efektleri, emojileri gibi detaylar da çıkacaktır. Şu anda Metro Zero ile ilgili çıkan detaylar bunlar. Bakalım ilerleyen zamanlarda çok daha güzel detaylarla sizlerle olacağım. Şimdi gelelim Obsidia karakterine bir bakmaya. Gelelim Hero 130'a. İlk başta detaylarına birazcık bakalım. Şöyle detaylarına bakacak olursak göğüsteki motif acayip tatlı gözüküyor bu arada. Ekstra olarak yarım taç karaktere çok yakışmış. Muhtemelen Hero 130 bu oyuna geldiğinde, yani S38 ile beraber gelecektir diye tahmin ediyorum.
Çok güzel bir yeni bir ADC'miz olacak. Şöyle bir detaylarına bakalım kostümün. Şöyle bir çevirmeye başlayalım. Acayip güzel gözüküyor ya yeni karakter olarak. Sizin düşünceleriniz nelerdir? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Saç detayları olsun, ekstra olarak şu silahından çıkan kuyruk gibi gözüken detaylar olsun. Çok güzel gözüküyor. Karakterin zaten kendisi de gayet tatlı yapmışlar. Karakterin ismi bile güzel, Obsidia Hero 130. Yorumlarınızı aşağıda belirtmeyi unutmayınız. Mobile Legends'ta getirilmesi planlanan ve getirilecek olan etkinlikler, kostümler, güncellemeler de bu şekildeydi. Getirilmesi planlanan yenilikler, kostümler, etkinlikler, güncellemeler hakkındaki yorumlarını lütfen aşağıda belirtmeyi unutma. Abone olursan sevindirirsin. Hele hype atarsan ne diyeyim, canın sağ olsun. Çok teşekkürler. Kendine dikkat eyle, Allah'a emanetsin. Zaten saati görüyorsun. Bu emeğin karşılığını vereceğini düşünüyorum. Kendine dikkat eyle. Sayonara.